Golden Pass dönüyoruz ben. Ekran görüntüsü işini yapayım. Şimdi bugün bunu oynayacağız ama Custom Night. Biz videoyu nerede? Her zamanki gibi karakterler. Custom Night gelecek dedim. Ne yapması? Ne? Tamam atacağım ama bak bu Fredbear'dan yani hani gelme korkunçluk sesi oluyor ya. Bu iki kez gelince benim aklımda ya Spring ya da kaybedecek yani. Mesela al. Böyle bir gitmiyor. Ya çıkı. Neyse. Oynayalım şu. Yalnız. Oo, ne kadar ya. Vallahi ben ellemedim. Ben ellemedim. Burada Fredbear, burada Spring, burada da Foxy'nin aşağısı şeyden çok abo. Bu gelmesin ya. Çok korkunç. Hayır ya. Ben istemem ben ya. Geliyor bir de ya. Hayır, Fox olmasa çoktan böyle olacak. Ama vallahi Fox olduğu için bak kameraya bakacağım. Merhaba. Aç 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 aç. Git. Haydi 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 git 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 git. Git. Hiç uğraştırma. Ya da uğraştır. Çünkü öyle her zaman diyeceğimde kesinlikle bir şey çıkacak. Ben nedense kamerayı hep böyle indirirken bir tedirginlik var. Bilmiyorum neden oluyor. Çok güzel.
Allah'ım. Evet arkadaşlar, Foxy'nin bana bir tuzak kurduğu uyarısı geldi. Kaybedeceğim çok belliydi ama ben Custom Night'ı yaptığım için bence ben Custom Night'ı bir daha yapacağımda bu sefer oyun zorluyor. Başka bir şey yapak. Custom Night yerine seni koyayım. Şöyle. Sana bir oyunu. Hele bunu bakalım. Foxy koyarsam bir video içerisinde ama onları da ama şimdi Foxy değil. Hani tasarım modeli çok güzel. Rengi yakışmış. Şimdi eğer anlarsan zaten bu oyun yetti yani, niye bir daha çekiyorsa. Yalnız başka videoda değil. Videoyu durdururum belki. Böyle yapacağım. Niye şimdiye kadar yardım haberi FNAF oyunu oynamıyorum? Başka oyun oynayacağız ama video bitmeyecek. Hadi başlayalım. Evet, bunu oynuyoruz. Şimdi menü diyor. Tamam. Continue basak. Join song ne alaka? Night yani gün 2. Pull trigger. Butona bas. Basayım. Tamam. Aha. Telefon nereden kapıyorum ben ya? Şunu. Nereden kapatıyoruz ki biz telefonu ya? Yani illa arayacağız.
Hello? Hello?
Aç.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Aç şunu. Ne neyse.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Biz bir de Foxy'ye bakak ya. Ne olur ne olmaz Foxy'nin gelme ihtimali çok yüksek.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place.
Tamam. Ya FNAF 1'de niye o kadar hızlı kimse anlamadım.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Maşallah yani Foxy ilkten gelecek.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
İyisi göre Foxy birden geliyor. Saat gece 2'de Foxy çıkıyor mu?
I also want to emphasize the importance of using your door light.
3'te çıkıyor mu? 3'te çıkıyor diye biliyorum ben ama gece 2'de çıkıyor yani.
There are blind spots in
Ya sus sus. Adam gelecek ya. Sen hala konuşuyor.
your camera view, and those blind
Çekiyor bak. Susmak bilmez.
spots have
Aa tamam, buraya bas.
Ama ben bunların gelip gelmediğini anlayabiliriz. Kapa. Kapa kapıyı. Ne lan? Boy kameraya mı geliyorsun lan sen? Tövbe tövbe. Çoktan gelmiş bu bile. Ama ben eskiden hep FNAF oynarım ben. Çünkü kapıyı kapatırım. Güvende olmak için. Hep kaybederim. Şu an hiçbir şey yok bende. Güvenli. Ya sen de geleceksen gel, saat 1 oldu ya. Ben bunu yalnız. Nerede lan bu? Yo hele, yo hele, yo hele. Hadi gel artık, saat 2 ya. Şimdi öyle bakınca sen çok mu korkunç zannediyorsun kendini? Kapa kapa. Lan. Ne yapıyor? Ne yaptı lan? Foxy gelmesin bir daha. Foxy'nin ben gelmesini istemiyorum. Ama yani şimdi al bak, Chica burada. Ben bunun gelip gelmediğini nereden bileceğim? Ama burada yok. Ama yani senin bilmem, ben hep aç. Aç. Şu kapıyı kapatsam daha iyi olmaz. Hayvan gibi geliyor, geliyor, geliyor. Yok olmaz. Kaç dakika sonra gelecek kesin. Bu 2 saat sonra 4-5 olur. Evet. Fox ile alfabe öğreniyoruz. A, B, Ç. Hadi lan. Ben bu Chica'nın gidip gitmediğini nasıl anlayacağım bir de? O da sıkıntı yaratıyor. Chica gitti mi gitmedi mi? Bilmiyorum. Belki yalan da olabilir. Yalan da olabilir. Yürüme sesleri geliyor. Biri gelmeye çalışıyor ama bir türlü geliyor. Şöyle. Hadi gel lan artık böyle. Son vallahi. Adamsa. Evet, burada bugün bu kadardı. Bu da bitmişti. Allah.